Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hatay'da yaşanan korkunç olayın ardından, yaşamlarını kaybeden seksen ve seksen üç yaşındaki iki kardeş olan Hüseyin ve Metin Şen dosyası işlenmeye devam ederken, bakıcı Emel'in eski eşi Müge Anlı'yı aradı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Evde bakılan ve kardeş olan Hüseyin ve Metin Şen, maalesef korkunç şekilde yaşamlarını yitirmişti. Olaydan sonra akıllarındaki soru işaretleri bitmeyen aile, Müge Anlı'ya başvurmuş ve olayın aydınlatılması için yardım istemişti. Aile ve diğer bakıcı, o gece evde olan ve nedense hiçbir ses duymayan Emel Hanım'dan şüpheleniyor. Çünkü olay gecesi dışarı çıkıp yardım istemeyen Emel Hanım, jandarmanın saat kaçta olayı gördüğünü sorması üzerine de, telefona baktım gece dörttü, demiş, ancak telefonu çalınmıştı. Bunun üzerine de, duvardaki saate baktım, dese de, jandarma yattığı odada duvar saati olmadığını Emel Hanım'a hatırlatmış. Emel Hanım ise bu sefer, kol saatime baktım ben demiş. Ancak jandarmaya bu da inandırıcı gelmemiş çünkü, gece dörtte, o karanlıkta nasıl kolundaki saati gördüğü akıllara yatmamış. Ancak Emel Hanım, benim gözlerim görür diyerek işin içinden sıyrılmış. Bu ve diğer açıklanamayan tüm çelişkiler de birleşince aile, Emel Hanım'ın konuşmasını ve şüpheleri gidermesini istedi. Ancak Emel Hanım'dan ses yokken, Emel Hanım'ın eski eşi Müge Anlı'yı aramış. Bunu programda söyleyen Müge Anlı, eski eşi beni aradı, şimdiki eşiyle birlikte çocuk tedavisi görmüşler ama hastaneye gidince, aslında adam hiç çocuğu olamayacağını öğrenmiş. Ancak Emel'den iki tane çocuğu var. Adam da şimdi test istiyor. Emel beni kandırdı, o kadın her şeyi yapacak biridir dedi. Evet yani Emel, sen de artık bir çık konuş. Bu kadar insan seni bekliyor. Herkes senin için, o kadın her şeyi yapar diyor. Bu iddialara bir cevap ver, diyerek, Emel Hanım'a çağrıda bulundu. Evet dostlar, bir yanda korkunç şekilde yaşamlarını yitiren ve buna sebep olanların bulunmasını isteyen bir aile, diğer yandan kandırıldığını ve aldatıldığını düşünen bir eski eş. Olaylar gerçekten akıl karıştıran hale geldi. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce kim veya kimler yapmış olabilir? Emel Hanım için neden her şeyi yapar deniliyor? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek